Selamlar hepinize. Vodafone Freezone Şampiyonluk Ligi yarı finalleri incelemeleriyle yeniden sizlerle birlikteyim. Dün Wildcats Five serisini tamamlamıştık. Bugün de Galacticos Supermassive serisiyle devam ediyoruz. İlk olarak seçim yasaklama ekranımızla başlayalım. Olaf yasaklamasıyla başladı Galacticos tarafı ki bence Olaf ve Nidalee dışında şu anda ormancı yasaklaması yapmak çok mantıklı gelmiyor. Çünkü bu iki şampiyonun tempo kontrolüne ayak uydurabilecek başka bir şey yok. Ama diğer şampiyonların hepsinin güçlü olanlarında benim gözümde işte Karthus'un da, Ever'in de, ne bileyim Hecarim'in de belli oranda cevapları var. Ve takım eforuyla doğru planlamayı yaptığınızda bu cevapları verebiliyorsunuz. Fakat bu iki şampiyona karşı, Nidalee ve Olaf'a karşı tempoyu kaybettiğiniz anda kontrolü de kaybediyorsunuz ve maç gidiyor ellerinizden çok erken aşamalardan. Supermassive tarafı Volibear yasakladı. Niye diye soru işareti koyuyorum. Galacticos tarafı Pantheon ve Ornn yasakladılar ki Ornn'un bu seride çok önemli bir seçim olmasını bekliyorduk. Supermassive tarafı da Caitlyn ve Camille cevaplarını verdi. Şimdi Supermassive tarafı Senna ilk seçimine karşı Sett ve Nidalee aldı ki bu durumda hani Sett'in ormana gitmeyeceği belli. Ama hala orta koridor ve destek pozisyonları arasında esnetme fırsatı var. Burada Supermassive tarafının ki genelde Nidalee kullanan takımlar çok fazlasıyla Sett'i ormana, orta koridora göndermişlikleri var. Galacticos tarafı nedense Nidalee'nin olduğu bir ortamda Skarner'a gidiyor ki bence en büyük hatalardan birini yapıyorlar. Daha önce de Five From Wildcat serisinde de bundan bahsetmiştim. Skarner karşısında tempo ormancısı görmek istemez. Çünkü kendisi 6'ya kadar bir şey yapamıyor ve 6'ya kadar, yani Skarner 6 olana kadar karşıdaki adam 8 level olursa ve haritanın tamamen kontrolünü ele geçirirse büyük problem Skarner için. Hiç maça dönemiyor. Ama bir tempo ormancısına karşı Skarner'a gittiler. Yanına da Lucian aldılar ki Lucian'ın bu noktada esnetilme ihtimali hala var. Tabi erkenden Senna'yı aldıkları için alt koridora gidemeyecek belki. Belki tabi Senna'yı destek olarak kullanma pozisyonları da olabilir ama son dönemlerde hep nişancı pozisyonunda görüyoruz Senna'yı. O yüzden Lucian'ın iki tekli koridordan birine gideceği şart ki bence Sett'i görmüşken Sett'in tekli koridora gitmesi veya alt koridora gitmesi durumu fark etmez. Ne olursa olsun Sett'in karşısına gitmeli bence Lucian bu koşullar altındayken. Supermassive tarafı bence çok büyük bir yem atıyor ortaya Renekton'u yasaklayarak. Çünkü Renekton Sett'e karşı çok iyi bir tercih. Ve Sett'in orta üst koridora gideceğini inandırmaya çalışıyorlar bence. Hatta Akali yasaklaması da buna bir örnek olabilir. Ve şu anda büyük bir yem attılar Galacticos'un eline. Galacticos umarım bu tuzağa düşmez bu noktadayken. Bu arada Supermassive Aphelios aldı ki çok net şekilde metadan çıkmış ve çoğu oyuncunun tercih etmediği bir noktada. Galacticos tarafı Sion yasakladı ki bu ilginç. İlk önce Blitzcrank yasaklamışlardı. Ve Sett'in üst koridora gideceğine ayak uyduruyor gibilerdi. Fakat Sion yasaklamasıyla bence bu tuzağa düşmediklerini gösterdiler.
Çünkü Sion sadece üst koridorda oynanan bir şampiyon. Supermassive tarafı Kör Zoe'yi aldı. Bu durumda Lucian'ı ortaya göndermek çok mantıklı olabilir. Fakat üst koridora bir kör büyücü almak çoğu zaman istemiyor. Gerçi Galacticos tarafı burada alabilirdi. Cannon'la gidebilirlerdi mesela ki Armut'un oynadığı şampiyonların çoğuna da ters gelen bir şampiyon aslında. Ya da mesela Neeko alıp böyle bir durumda Neeko ile Lucian'ı kendi içinde yer değiştirebilecek şekilde hem AP hem AD güçleri olurdu ama onlar Kassadin'e gittiler ve bence şu anda draft'ı kaybettiler. Neden diye soracak olursanız erken oyun yok ki bu takımın. Yok yani bildiğiniz. Şimdi Kassadin'in nereye gideceği belli. Orta koridora gidecek, alınır alınmaz. Skarner'ınız var sizin ormanda. Orman orta koridoru ikiliniz aşırı zayıf. Karşısında acayip güçlü bir ikili var. Nidalee Zoe. Siz erken oyunu kaybettiniz. Üst koridorda Lucian'ınız var belki. Ama Wukong bu tarz eşleşmeleri, AD eşleşmelerini öyle çok ağır ağır kaybeden bir şampiyon değil pasifi sayesinde. Yani Galacticos'un sıfır erken oyunu var. İşin kötü yanı onlar adına orta oyunları da zayıf. Bu arada Sett desteğe gideceği de belli oldu ki bence zaten hazırlamıştı Galacticos tarafı. Sion yasaklamasını yaptıklarında bence Sett'in üste gideceğini, aman Sett'in desteğe gideceğini, üste gitmeyeceğini anlamışlardı diye düşünüyorum. Fakat çok ciddi anlamda bir erken oyun ve erken oyunun orta oyuna geçiş aşamasında zayıflığı var Galacticos'un bu kompozisyonla. Üstelik yani hem Supermassive'in çok severek oynadığı bir dönem o. Erken oyundan orta oyun dönemi. Ki onların çok iyi oynadığı bir dönem. Her maçta acayip öne geçiyorlar bu dönemdeyken. Hem de ellerindeki şampiyonlar yani oraya atlatırlarsa kuvvetli olabilirler bu arada. Hani Senna Kassadin hiç fena bir ikili değil. Fakat o orta oyunda doğru dürüst savaşabilecek parçaları da yok. Şimdi Kassadin direkt olarak bu tarz dakikalarda direkt savaş yapamaz. Eşyaya ihtiyacı var Kassadin'in. Keza Lucian'ın da onun önünde duracak birilerine ihtiyacı var ki Skarner direkt olarak o tank değil. Bilmiyorum, bana çok kötü bir draft gibi geldi bu. Galacticos'unki. Supermassive'inki de bu arada bence çok iyi değil. Yani Aphelios yerine başka bir nişancıyla oynasalar çok daha iyi olabilecek bir drafttı. Çok LPL tarzı bir draftları var şu anda. Hem erken oyunları kuvvetli hem birebir potansiyelleri var. Yani outplay potansiyelleri var birebir de. Zoe ve Wukong'un becerileriyle birlikte. Hem de orta oyun geçişi çok kuvvetli ama geç oyunu biraz zayıf bir kompozisyon haliyle. Ama önemi olmuyor yani. O kadar önde gidiyorsunuz ve o kadar hızlı bitiyor ki maç. Önemi olmuyor. Kakao burada çok klasik bir orman rotası izliyor aslında. Nidalee'ler için klasik bu. Hatta belli oranda Graves'ler de yapıyor bunu. Şöyle göstereyim size. Şu sağ üstte Galacticos'un totemini görüyor musunuz? Bu aslında Nidalee için özel atılmış bir totem. Çünkü genelde Nidalee ve Graves oyuncuları o Baron pitinin ya da aynı şekilde haritanın simetriğinde Ejder pitinden aşağı atlarlar. Ondan sonra rakip tarafın karşı mavisine giderler ve o tarafı temizlerler. Çok kullanılan bir rotadır. Galacticos oraya yönelik bir önlem aldı ama Kakao çok tecrübeli ve çok biliyor yani başına ne geleceğini. O kadar oynamıştır ki bu eşleşmeyi. O yüzden çok farkı da yukarıdan dolaştı.
Tabi Galakticos tarafı rahat haliyle. Kakao'nun bu arada kesinlikle adım gibi eminim Kakao'nun burada olmadığını düşünüyorlar. Görmediler ya o totemde. Üstten geçmiş olabileceğini belki düşünmemiş veya unutmuş olabilirler bu ihtimalle ama Kakao'nun burada olmadığını düşündüğüne adım gibi eminim ki Luana da böyle ve çok bedava bir First Blood gidiyor. Çok iyi pathing abi. Bu pathing oyunudur yani. Ben övüyorum diye Kakao'yu bazı kızanlar var bana. Aslında çok ekstrem bir şey yokmuş gibi ama şunları okumak, bu pozisyonları değerlendirmek, bu yılların tecrübesi böyle ortaya çıkıyor işte. Çok akıllıca oynuyor ya Kakao şu pozisyonu. Tamamen ya şöyle söyleyeyim size, Kakao şu ana kadar hiç yaptığı bir şey değil. Şu maçta aklıyla hem Skarner'ı geri düşürdü hem Lucian'ı geri düşürdü. Sadece aklıyla. Hiç mekanik falan hiçbir şey yok. Dümdüz oynadı aslında pozisyonu. Mızrak tutturmaya bile çalışmadı yani. Flashsız kesmeye bile çalışmadı. Ama şimdi kendi gidiyor kendi alt tarafını, alt ormanını kontrol ediyor. Bakın Skarner ne kadar geri düştü. Zaten bahsetmiştik. Kassadin de ittirme avantajını veriyor direkt olarak karşıya. Zoe'ye. Ya ne yapacaklar ki zaten bu ikilileri? Ne yapabilirler onu da bilmiyorum açıkçası. Kassadin Skarner ikilisi hakikaten çok zayıf bir ikili. Bu arada tabii Stefan üst koridordaki yengeci aldığı için bu sırada üst koridora gidip üst koridor tarafına çıkıp kamplarını bulamadığı için üstteki yengeci aldı. Alttaki yengeci de alamadı ve 4 kamplık 3 kamplık bir fark oluştu ormanda. Bir seviye fark var. Bahsetmiştim bundan. Kassadin Skarner'la bir şey de yapamazsınız yani. Yani Skarner 6 olduğunda karşı ormancı 8 oluyorsa çok ciddi sıkıntıdasınız demektir. Aynı seviyede gitmesi lazım Skarner'ın ne yapıp edip. Şimdi orta koridor eşleşmesinde bir infilak değneği aldı Kenzuke. Başlarına kötü bir şeyler geleceğini düşünüyor olabilir. Erkenden hani savaş mavaş çıkarsa buraya devam ederiz diye. Daha erkenden bir hasar desteği almak istedi. Normalde asırlık sopanın diğer parçasıyla başlamayı tercih edebilirsiniz. Ya da asırlık sopayı es geçip şeye gitmek isteyebilirsiniz. Baş melek asasına. Ama bu maçta herkes çok hasar odaklı olduğu için muhtemelen asırlık sopa daha sağlıklı bir tercih olacaktır. Kakao yine Stefan'ın üst koridor tarafındaki kamplarını çaldı. Stefan zaman kaybediyor. Burada. Kampları da yok. Burada alabileceği kampları da olmadığı için mecburen zaman kaybetmek zorunda Stefan. Bu minyon dalgasını tabii kuleye yedirmek istiyor olabilirler ama Armut hiç fena oynamıyor pozisyonu birebir de. Armut 20 minyon geri düşmüş durumda ama zerre problem değil şu anda Armut'un durumu için. Zaten onun amacı koridoru kazanmak olsaydı Lucian'a karşı Lucian'ı gördükten sonra başka bir tercih alırlardı. Amaç koridoru kazanmak değil, amaç koridorda hayatta kalıp takım savaşında daha etkili olabilmek. Ki zaten hani bu Wukong Lucian'dan çok daha etkili olacaktır takım savaşında. Doğal olarak yani şampiyon doğası gereği.
1000 altınlık bir fark oluştu. Orta koridorda ve ormanda acayip tempo üstünlüğü var. Supermassive tarafının Galacticos'un üst koridorda avantajı var. Fakat üst koridordakini bir şeye çevirebilmeleri için çok erken bir şekilde alamet falan almaları lazım. Yani çıkar çıkmaz almaya yönelmeleri lazım. Supermassive tempo avantajını, orman orta koridordaki tempo avantajını bir ejdere çeviriyor burada. İşte mücadele görmüyorlar haliyle doğal olarak. 7 level oldu Kakao, 5 level Stefan. Base'e dönüyor. Runik Feryat bitirecek muhtemelen. Dakika 7'de Runik Feryat baya baya iyi durumda şu anda Kakao. Ve bu dakikaları sürükleyebilecek de bir şampiyon. Zaten hani ormancıların son dönemde oynanan ormancıların birçoğu zaten aslında bu seviyeleri sürükleyebilecek şampiyon. Fakat Nidalee herhalde Graves'le beraber bu işi en iyi yapabilecek iki şampiyondan bir tanesi. Yani böyle bir üstünlük, böyle bir avantaj aldığı zaman ki Nidalee'nin avantaj alması daha kolay Graves'e kıyasla. Graves'ten daha hızlı kesiyor erken seviyelerde kamplarını. Ha bir de Olaf var. Bu tarz üstünlüklerini, bu tarz tempo üstünlüklerini galibiyete en kolay çevirebilecek muhtemelen 3 şampiyon. Bu ikisi. Şimdi bir alamet hamlesi var Galacticos tarafından ki ihtiyaçları var böyle bir hamleye. Fakat geri çıkmak zorunda kaldılar şu anda. Bu seviye avantajından dolayı ve alamet de gitti. Ben maç da gitti bu arada. Maç da gitti. Yani şu noktada şu alameti alıp Lucian'ın avantajını bir şeye çeviremezsiniz. Orayı bir tehdit noktası olarak oluşturamazsanız bu maç böyle gider. Ve hani bu tempoyla bir sonraki ejderden hemen yaklaşık 1-1,5 dakika önce bir tane kule verirsiniz siz. Alamete karşı bir kule kaptırırsınız. Yani dakika 12-13 civarında bir kule kaptırırsınız siz bu alamete. Ondan sonra o ejderi de verirsiniz. Ondan sonraki kar topuyla 3000'e 3000'e 4000'e çıkar altın farkı. Haritanın temposu rakibe komple geçtiği için ondan sonra hem de üstün oldukları için altına istediğini yapar rakip takım ve siz hiçbir şey yapamazsınız. Ekrana bakarsınız öyle. Evet, şu anda Kenzuke asırlık sopanın parçalarını almış durumda. Ormandaki orta koridordaki farkı bir miktar kapatmış durumda. Ama ormandaki fark gitgide büyüyor. Tabii farkın önemi biraz biraz azalmaya başlayacak şampiyondan dolayı. Nidalee'nin çok iyi bir scaling'i yok. Fakat sürekli önden giderseniz iyi scale olursunuz haliyle. Sürekli önden gittiğiniz için, eşya avantajıyla oynadığınız için. Yavaş yavaş ufak tefek ittirmelere başladı Kenzuke. Asırlık sopasını da bitirmiş durumda. Hala az bir şey minyonda geride ama çok önemli değil bu. Kenzuke'nin geride olması. Harita, üst koridora doğru gitmeye çalıştı bu ikiliyi tutmak için. Fena bir hamle değil bu arada bu. Yani bunun nasıl bir rotasyon olduğundan bahsedeyim. Normal koşullarda siz üst koridorunuzu bu pozisyonda istersiniz. Fakat Lucian kırılgan bir şampiyon olduğu için burada direkt kule altı yer. Ama Kassadin öyle değil. Kassadin'in kaçma mekaniği olduğu için o kule altı çok kolay yapılamaz Kassadin'e. Bence iyi bir hamle. Makro açısından Galacticos'tan bu pozisyonu okumak için. Fakat Zoe'nin üzerine hiçbir tehdit gitmiyor. Kassadin şu ana kadar Zoe'ye bir tehdit oluşturmaya başlamıştı. Fakat Zoe çok rahat ediyor şu anda.
50 saniye kaldı ejdere. Bakalım alameti kullanacaklar mı? Orta koridor kulesini biraz daha tırtıklayabilseler de sanki ortaya kullanabilirlerdi gibi o alameti. 30 saniye sonra muhtemelen alt koridorlar girmeyecek. Yani 2'ye 2'ler, ikili koridorlar gelmeyecekler o ejdere. Fakat diğer 3'e 3'ü kaybetme ihtimali çok yüksek Galacticos'un. Çünkü Skarner hala işin içinde değil yani. Tamam, Lucian fena durumda değil. Bu arada o da tam bir eşya bitiremedi. Yani mahvolmuşu bitirse biraz daha kuvvetli durumda olabilirdi ama o da tam bir eşya bitiremediği için orası da sıkıntı. Yok, salacaklar bu ejderi. Ki zaten Skarner şu anda üst tarafta. Stefan. Evet, saldılar bu ejderi de. Peki. Kassadin'imiz var. Güçleniyoruz diyor. Okey. İki ejder salmak anlaşılabilir bir durum. Fakat bu kadar tempo kaybındayken Kassadin bile kurtaramayabilir. Bu arada süresi bitiyordu alametin. O yüzden dedim yani ejderden önce açılsa daha iyi olmaz mıydı acaba diye. Ama yani süresi bayağı azalmıştı. Tam bitiyordu demeyeyim. Böyle ejderden çıkışına göstereyim size. Çok az bir süresi kalmıştı. Muhtemelen 15-20 saniyesi falan kalmıştı. Orta koridoru açmak istediler. Alameti Supermassive tarafı tam olarak bahsettiğim şekilde gidiyor. Ejderden önce değil sonra alıyorlar sadece kuleyi. Fakat kuleyi aldıkları anda haritada onlar için büyük oranda açılacak. İyi savunma Galacticos'tan aldırmadılar. Sadece altın alabildi. En azından 1-1,5 dakika kadar daha bir orta koridorun güvenliğini sağlamış olacaklar bu kuleyle birlikte. Bakalım şimdi bu noktadan nasıl geri dönüş yapabilir Galacticos tarafı. Oyunun temposunu kırmaları lazım. Yani Supermassive'in bu istediği harita görevine gitmesi, haritanın istediği yere gitmesi noktasını kırmaları lazım. Bunun için de ekstra bir play yapmaları lazım. Nasıl yapılır bu noktalarda ekstra playler? Mesela şöyle bahsedelim. Hiç alakasız bir pozisyonda, normalde hiç beklemediğiniz bir noktada Nautilus'un alt koridordan çıkması olabilir. Ekstra hamleler böyle olur. Çünkü Armut zaten defansif kalmaya çalışıyor. Mesela alt koridorda Luana az önce minyon dalgasını freezeleyebilecek pozisyonu vardı sanırım. Emin değilim, koridoru görmediğim için hani mini haritadan takip ettim. Koridoru dondurup mesela Nautilus'la ekstra bir baskın deneyip, normalde hani Luger'in tek kalabildiği pozisyonlarda böyle bir şey deneyip ekstra şeyler yapabilirler. Bu tarz hamleler yapmak zorundasınız. Bu tempoyu kırmanız lazım çünkü. Yani altın farkı 2000 gibi gözüküyor belki. Sadece bir skor var. Hala kule düşmemiş. Hiç fena gitmiyor gibi gözüküyor olabilir kasanın tarafı adına ama şeyi çok göz ardı ediyor çoğu zaman takımlar. Bu tarz tempo üstünlükleri şu ana kadar iyi gidiyor ama mesela Kenzuke 11. seviye. Kenzuke 11'den 14'e gelesiye kadar bir anda oyunda 6000 7000'e çıkıyor fark. Bu tarz tempo üstünlükleri bunlara sebep olabiliyor ki işte bakın tempo üstünlüğü. Sizin kazandığınız eşleşmenizde kule verdiniz siz. Kazandığı eşleşmede kuleyi verdiler. Çünkü tempodan dolayı diğer tarafları domine ediyorlardı.
Şimdi Galakticos alametiyle birlikte üst tarafa geldi. Bakın az önce bahsettim ya ekstra hamle diye. Normal koşullarda alamet buradayken ormancının burada olmasını beklersiniz. Yani 3'e 3 savunsunlar, alamet ikinci kuleye gitmesin. Değil mi? Burada ekstra bir şey deniyor ama Kakao. Tabi uygulama konusunda hataları var. Çok uyumlu çalışamıyorlar bu pozisyonda. Ve Senna ultisiyle de beraber bir skor veriyorlar burada. Yani Luana büyük bir ihtimalle hiç beklemiyordu Kakao'nun orada olmasını. Çünkü normalde orada olmaması lazım aslında. Snowflower burada bir hata yapıyor, yakalanıyor. Ama yakalandıktan sonra outplay ediyor rakiplerini. Çok iyi bir ulti sıçra oyunu. Ondan sonra Senna'nın Zoe'den balon yemesi ve maç bitti. Geçmiş olsun. Peki bu niye oldu? Bu pozisyon neden oldu biliyor musunuz? Kakao alt koridorda olduğu için. Kakao alt koridorda diye ve Snowflower o hatayı yaptığı için. Bu arada o pozisyona girmesi hata Snowflower'ın, onu söyleyeyim. Dümdüz hata. Yani rakibi zorlamadı hata yapmaya. Kendisi hata yaptı. Sonrasında outplay etmesi gerekti. Ama Snowflower'ın başta o pozisyona girmesi hata. Tabii Kakao'yu alt koridorda öldüğünü görünce Galakticos tarafı. Wukong da buraya gelemez, daha yeni savaştan çıktı falan diye Snowflower'ı yakalamışken devam ediyorlar. Fakat şöyle bir problem var. Ellerindeki üçlünün hasarı çok az. Hasar çok az olduğu için Snowflower outplay etme fırsatı yakalıyor. Bu arada tabii Zoe'nin geliyor, Kassadin'in gelmiyor oluşu da var ve Zoe'nin geldiğini görüyorlar. Oo. Evet. Bakın Zoe'nin geldiğini görüyorlar. Orta koridorda totemin üzerinden geçiyor Zoe. Zoe'nin geldiğini görüyorlar ama hasarlarını daha çok vurabiliriz diye düşünüyorlar bence. Ama hasarları çok az. Kesemiyorlar. Outplay oldular. Outplay olduktan sonra zaten tempo dezavantajları olduğu için de iyice beter oldu pozisyon onlar için aslında. Ama şundan net net eminim. Yani Kakao'nun alt koridorda öldüğünü görmeseler buraya girmezlerdi. O ormana kafa atmazdı Stefan. Ekstra bir hamleydi Kakao'nun yaptığı. Belki çoğu koşulda doğru bile olmaz. Yani çoğu koşulda. Fakat bu pozisyonda o ekstra hamleyle alt koridorda ikinci kuleyi tehdit ettikleri için ve üstüne bir de outplay etme fırsatları olduğu için. Belki outplay edemezdi. Belki Snowflower'ın hatasıydı. Ki net şekilde söylüyorum, Snowflower'ın oraya gitmesi hata ama sonrası outplay'dir onun. Ama Snowflower oraya gitmeseydi ne olacaktı? Kakao alt koridorda Luana'yı düşürecekti. Alt koridordaki tempo avantajı da Supermassive'e geçecekti ve Kakao'nun kendi avantajı, Kakao önde yani iki seviye ve minyonda önde ya, o avantajı kendini feda edip, ki daha iyi uygulasalar ölmeyecekti. Ama kendi avantajını feda edip Armut'a aktarmış olacaktı. Düzgün oynasalardı. Düzgün oynayamadılar tabii, orası ayrı. Ejder öncesi bir savaş daha çıkıyor. Burada yakalanıyor Snowflower önde. Bu sefer tabii hasar verecek şampiyonlar da var. Kazanıyor savaşı Galakticos tarafı ama Kassadin'in canı çok az. Kassadin'in dönmesi lazım. Bir de çok dürtüldünüz be abi. Yani hem baloncuk hem uçarı yıldız hem Aphelios ultisi, her şeyi yediniz gene. Tabi bu kadar karamboldeyken yemeniz normal oluyor da. Ama savaşabilecek bir pozisyonda değil Galakticos tarafı. Mesela Lucian'ın ışınlarını niye attınız şimdi buraya?
Ya Kassadin'in canı yok. Senna ile Nautilus ejderi bırakmış, ortaya gitmiş. Lucian niye buraya ışından atıyor abi? Çok gereksiz ışından. Çok gereksiz ışından Luana'nın attığı ışından. Neyse bakalım, belki orta koridor kulesini alabilirler diyeceğim ama bunu da alamazlar ki. Boşa gitti Luana'nın ışınlanı. Üstelik üst koridorda biriken bir minyon dalgası vardı. Belki o minyon dalgasını o ışından üst koridora atıp o biriken minyon dalgasıyla birlikte üst koridor kulesine, ikinci kulesine gitmeyi düşünebilirdi Luana. Ki şu anda zaten kendisi koşuyor tekrardan oraya. Tabi o sırada minyon dalgası bir miktar eridi. Baya baya avantajlar, fırsatlar kaçmış ya Galacticos'tan. İşte az önce bahsetmiştim. 11'den 13'e çıkana kadar 6000'e çıkıyor diyor altı farkı. 6000'e çıkmadı. Ama bir ejder artı 4000'e çıktı ki o ejder de zaten 2000 altın edebilecek bir ejder. Ama çok önemli değil. Ejder'in verdiği altın. 4000'e çıkardılar. Şu andan itibaren Armut'un üçlü kuvveti de olduğu için Armut birebir de Luana'ya karşı mücadele verebilecek durumda. Onu yenebilecek kuvveti de olduğunu söyleyebiliriz hatta. Zaten asıl amaç bu olmalıydı. Yani Armut'un orayı bir noktada denkleyebilecek şekilde olmasıydı. Ve yaptılar bunu da. Orta koridorda 4 kişi şu anda Supermassive. Armut bir flank deniyor. Armut'u gördüler orada. Sanırım bir tane totem vardı. Zombi totem vardı galiba. Ya da mavi trinket'in, mavi şeyin, zinet eşyasının totemi. Burada bir ekstra flank deniyorlar. Tabi Luana'nın ışından olmadığını bildikleri için bu flank'i atabiliyorlar. Bakın Luana'nın ışınlanının boşa gitmesi nelere mal oldu. Armut bakın alt koridoru ittirmiş. Tekrar gösteriyorum. Ta şuradan göstereyim size. Armut alt koridoru ittiriyor. Bakın minyon dalgası. Şu an Armut'un minimap'teki pozisyonuna bakın. Bir dakika sonrasında olacakları öngörmek çok kolay aslında. Armut minyon dalgasını ittirdi. Gitti. Rakip ormanın içinde görüş aldı. Supermassive tarafı burada hazırlıklı. Luana'nın o koridoru ittirmeye gideceğini net şekilde farkındalar. Yaklaşık 20 saniye geçti. Armut geliyor. Geliyor. Orada bir tane toteme yakalandı. Sanırım o totemin görüşünden çıktı bu arada. Görüşü bitti galiba. Süresi bitti totemin. Bitmemiş ama gene de gelebilmiş yani yürüyerek. Balon tutuyor. Balon tuttuktan sonra bir play, hemen bir skor alıyorlar. Aradan çıkarlar. Ne oldu şimdi burada? Bakın bir dakikalık bir sekans içerisinde Supermassive tarafı sadece Luana'nın ışınlanı yok diye bedavadan bir skor, harita kontrolünü iyice aldılar. Dakika çok erken ve olmasına rağmen mesela Aphelios'un silahları uygun olsa gene de o barona girebilirlerdi ama silahları uygun değildi. Yine de bir tempo avantajını ellerinde tutmuş oldular. Sadece bir skora dönüştü belki. Ki hatta sonrasında orta koridoru çok bıraktıkları için belki kule de vermiş olabilirler. Ama devam edebiliyorlar pozisyona. İyi bir pozisyon yakalıyor Snowflower. Hop devamında bir skor daha, bir skor daha. Hadi Baron.
Hala yok bu arada Luana'nın ışınlanı. Luana'nın ışınlanı olmadığı için. Bakın Luana neden burada sizce? Luana buraya koy. Bakın şimdi pozisyonu izleyelim tekrardan. Skor gitti. Nautilus olmadığı için rakibin barona girme ihtimali var. Luana ittirmeye devam etmiyor. Orta koridoru koşuyor. Orta koridoru koşuyor ve orta koridorda gelmişken bari minyon dalgasına vurayım diyor. Değil mi? Bu sefer Armut döndü alt koridora. Fakat şöyle bir problem var. Nautilus yok ki, daha yeni doğdu Nautilus. Gelemedi Nikola bu pozisyona. Yine bir 4'e 3 oluyor. En kötü ihtimalle 4'e 4 olacaktı zaten pozisyon. Çünkü Nautilus yoktu, ölüydü. Ve yine Supermassive'e yaradı. Şimdi bakın üst koridorlar arasındaki minyon farkına. 182'ye 174. Yakaladı Armut. Maç boyu geride götürmüştü ama. Değil mi? Bakın Kassadin 13. seviyeden çıkamadan altın farkı 6000'e çıkacak demiştim. 14'e gelemedi Kassadin, 6000'in üzerine çıktı altın farkı. Tempo böyle bir şey işte arkadaşlar. Tempo böyle bir şey. Bu yüzden LPL takımları bu kadar erken oyun odaklı oynuyorlar. Aslında erken oyun odaklı oynamıyorlar. Orta oyun odaklı oynuyorlar bu takımlar. Erken oyunda yaptıkları tek şey tempoyu ellerinde tutmak. O yüzden 30 tane savaş oluyor. Çünkü iki taraf da tempoyu elinde tutmak için oynuyor bu savaşları. Sürekli bir şeyler zorluyorlar. Çünkü rakibe tempoyu verdiğiniz zaman oyun bu hale geliyor işte. 6500 altın farkı var. 3 ejder geridesiniz. 40 saniye sonra alev ruhu çıkacak ve siz hala en büyük taşıyıcınızı aktive edememiş durumdasınız. Üstüne üstlük karşı seçim gibi kullanabileceğiniz, yani avantajlı eşleşmeniz olan üst koridor seçimini de kullanamıyorsunuz şu anda. Her ne kadar Supermassive tarafı sonradan seçmiş olmasına rağmen Lucian koridorda baskı kuran bir şampiyondur. Sizin iki tekli koridorunuz da yok şu anda oyunda. Ve bunun tek bir sebebi var. Siz orman orta koridoru ikilinizin 2'ye 2'si zayıf olduğu için ve ormancınızın erken oyunu zayıf olduğu için tempoyu kaybettiniz. İşte bu hale geliyor oyunlar tempoyu kaybedince. 20 saniye sonra mecburi bir savaş yapacak burada Galakticos. Mecburlar çünkü bu savaşı yapmaya. Çünkü alev ruhunu verdiğiniz zaman sadece alev ruhu değil, dağ ruhu da olsa, okyanus ruhu da olsa, hatta belki bulut ruhu bile olsa bu sizin iyi scale olan, iyi güçlenen kompozisyonunuz karşısında o kadar da iyi güçlenmeyen kompozisyon, onlar da sizin kadar iyi güçleniyor olacaklar. Yani geç oyunda da bir avantajınız olmayacak. Şimdi bir ejder dansı. Armut yine minyon dalgasını ittirdi. Bu arada Supermassive'in koridor manipülasyonu, minyon dalgaları manipülasyonu gayet iyi abi. Yani üst koridorun durumundan tam emin değilim. Şu anda sanki denk gibi o minyon dalgası. Fakat alt koridoru ittirdiler mesela. Ve buna rağmen ejdere başlayamadı Stefan. Stefan içeride kalıyor tabii. Stefan niye içeride kalıyor ona da bakalım.
Sunağı almaya çalışmış Stefan da ne gerek var abi ona? Skarner'ın kristalini almaya çalışmış. O almaya çalışınca ölüyor. Maç bitiyor zaten. Bitti şu anda maç. Baron da var. Supermassive. Kısa süresi kaldı gerçi Baron'un. Hani Baron'la çok büyük bir kuşatma yapamazlar muhtemelen şu noktadan sonra. Ama önemli değil ki Alev Ruh'u aldılar bu sefer de. Bu sefer de dürtme avantajlarıyla o kuşatmayı yapacaklar. Zaten sert savaş başlangıç mekaniği yok denecek kadar az. Galakticos tarafının yanında Nautilus ulti atacak, onu takip etmeye çalışacaklar. Ya da Skarner flash falan atacak rakibin üstüne. Bunlar sert savaş başlatma mekaniği değil aslında. Tempo, tempo, tempo. Aral Norman niye, Halpern niye bu kadar tempodan bahsediyor? Al. Bu yüzden işte. LPL takımları neden oyun olarak daha üstün kalıyorlar rakiplerinden? Çünkü bunu fark ettiler. Tempo odaklı oynamanın ne kadar üstün olduğunu, ne kadar önemli olduğunu fark ettiler. Ha tempoyu elinize alırsınız, sonra verirsiniz, doğru uygulayamayıp kaybedersiniz. Sonra da şey gibi düşünülür aslında. Erken oyun kompozisyonları vardı, oynayamadılar, hemen bitti zaten maç. Fark etmez ki, bu daha iyi çalışan strateji. O yüzden bunu oynamaya devam edecek takımlar dünya çapında. Ve bunu oynayan takımlar da avantaj sağlayacak ki dikkat edin. Kore'nin birincisi tempo ile oynuyor. Damwon ilk kez birinci oluyorlar. LPL'in ilk iki takımı direkt tempo ile oynuyor. Hatta LPL'in her takımı tempo ile oynuyor. Avrupa'ya bakıyoruz. Tempo ile oynamayan takım birinci oldu ama tempo ile oynayan takımlar hem playoff'ta daha iyi oynuyorlar hem de sıradan geliyorlar. Schalke tempo ile oynuyor. G2 tempo ile oynuyor. Tempo odaklı oynuyor. Mad Lions tempo odaklı oynuyor. Biri Miracle Run diyoruz bir tanesine. Bir tanesi %90 şampiyon olacak G2. Öteki de Mad Lions, yani bireysel performansları düşmemiş olsa onlar da çok iyi oynuyorlardı zaten. Ki onlar da ikinci bitirdiler aslında normal mevsimi. Armut'un birebir kazanacağından bahsetmiştim. Zaten ciddi bir eşya avantajı var. Hala Kassadin güçlenecek diye bekliyoruz tabii. Güçlenir. Güçlenir. Daha çok bekleyiz. Güçlenir o Kassadin. Her şeyi verdiniz abi siz haritadaki. Nasıl güçlenecek Kassadin? Kapatıyorum maçı. Maçın bundan sonraki kısmının önemi yok zaten. Galacticos Supermassive maçının ilk maçının değerlendirmesinin sonuna geldik. Ben bayağı da açıklayıcı, öğretici ve metanın yıllar yılı son, özellikle son 2 yılda ne hale geldiğini gösteren bir özet olduğunu düşünüyorum. Meta özeti olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bu serinin ikinci videosu da gelecek tabii. İkinci ve üçüncü maçların videosu da. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.